Merhabalar. Pinterest'te şöyle şık bir örnek buldum ve örneği çıkartmak gerçekten biraz zor oldu. Başlarda kafam çok karıştı. Nasıl, nerede olacak diye. Ancak e, şu altta örneği düz kurduktan sonra, yani sayıları yanlış kurmadıktan sonra örnek kendiliğinden ortaya çıkıyor. Gerçekten yazlık bluzlarda kullanabileceğiniz, yazlık hırkalarda kullanabileceğiniz çok güzel bir örnek. Ben bu örneği çok beğendim. Şimdi hep birlikte bunun nasıl yapıldığını bir görelim istiyorum. Şimdi bu örnek on ve katlarından oluşuyor. Başa birer tane ilmek bırakıyoruz. Bir de artı iki tane kenarları düzgün olsun diye ilmek bırakıyoruz. Şimdi ben bir sıra sadece bir gittim. En alt sıraya yaptım. Şimdi ilk baştaki bu ilmeği her zaman olduğu gibi örmeden şişimize geçiriyoruz. dört tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört tane düz ördükten sonra şu iki ilmeği şu şekilde hiçbir işlem yapmadan, yani örmeden bu şişime geçiriyorum. Yandaki ilmeği örüyorum ve bu iki ilmeği az önce örmeden geçirdiğimiz bu iki ilmeği içinden bir ilmeğimi geçirerek kesiyorum. Bu şekilde. Yanından tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane ördükten sonra tekrar az önceki işlemi yeniden yapıyorum. Şu iki tane ilmeğin içinden şişimi geçiriyorum. Örmeden yanındaki ilmeği örüyorum ve bu iki ilmeğin içinden tekli yaptığımız ilmeği çıkartıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
İlk sıramızda bu kesme işlemini yaptıktan sonra arkada hiçbir şey yapmadan olduğu gibi ilmekleri kendimize doğru örüyoruz. Arkayı olduğu gibi ördüm. Tekrar ön sıraya geldim. Bu birazcık e, dikkat gerektiren bir örnek. Not alsanız çok daha kolay yapabilirsiniz. Ben şimdi tekrar örneğimizin ikinci sırasındayım. Baştan bu ilmeğimi zaten örmeden alıyoruz. Bir tane örüyorum. Bir artırıyorum. Tekrar bir, iki tane örüyorum. Bakın az önce kestiğimiz yere geldik. Şimdi bu kesme işlemini hep bu şekilde yapıyoruz. Bu iki taneyi örmeden bu şeye geçirip yandaki ilmeği örüp bu ikisini içinden bir tane ilmeğimizi çıkartıyoruz. Ve iki tane, bir, iki tane örüyorum. Bir artırıyorum. Bir tane daha örüyorum ve bir artırıyorum. Şimdi aynı işlemi tekrar yapıyoruz. Bir, iki. Bakın az önce kestiğimiz yere geldik. Kestiğimiz yere gelince ikisini alıyorum. Bir taneyi örüyorum ve bunun içinden ilmeğimizi çıkarıyoruz. Tekrar bir, iki, bir ör, bir artır, bir ör. Sıra sonuna kadar şurada yaptığımız işlemi tekrarlayalım. Şimdi arkaya geldiğimizde arkayı olduğu gibi örmeyeceğiz. Yine her artırdığımız ilmeğin yanından bir kere daha artıracağız. Şurada artırma yapmıştık, görüyorsunuz. Artırma yaptığım ilmeği örüyorum ve onun yanından bir kere daha artırıyorum. Yine tersler ters örülecek, artırmalar örülecek. Tek fark artırmaların yanından birer artırma daha yapılacak. Artırmayı ördüm. Bir tane daha artırdım. Ortadaki bu bir ilmeğimizdi. Artırıyorum ve sıranın sonuna kadar bu şekilde tersleri ters örüyoruz. Artırdığımız ilmeklerin yanına bir kere daha artırıyoruz. Örneğimizin üçüncü sırasına geldik. Yani önden üçüncü sıra. Şimdi daha kolay, eğer yanlış yapmadıysanız daha kolay devam edeceksiniz. Şimdi baştaki iki ilmek vardı düzümüz. Bunu ördükten sonra yanındaki ilmeği örüyorum. Artırıyorum.
Şu şekilde, pardon, bir dakika, şöyle yanlış yerde iki tane örüyorum, artırıyorum. Bir, iki tane örüyorum ve tekrar kesme işlemine geliyorum. İki ördüm. Bakın zaten bu birin etrafından artıracağımız için artık e, dediğim gibi ilk sırada yanlış yapmadıysanız bu şekilde basitçe gidecek. Bir, iki. Zaten keseceğimiz yerde belli şu çizgi. Nasıl kesiyorduk? Son defa gösteriyorum. İki ilmeği bu şişimizi örmeden alıyoruz. Yandaki ilmeği örüp bu iki ilmeğin içinden bir ilmeğimizi çıkartıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Tekrar arka sıradayız. Az önce yaptığımız gibi arka sırada yine artırmalara devam edeceğiz. Artırdığımız ilmeği örüp yanına bir tane daha artırıyoruz. Başka hiçbir işlem yapmadan sıra sonuna kadar böyle devam ediyoruz. Ve örneğimizin şimdi ilk diliminin son sırasına geldik. Burada hiçbir artırma yapmadan sadece kesme işlemini yaparak sıranın sonuna kadar geliyoruz ve arkayı da normal dümdüz örüyoruz. Tekrar başa geleceğiz. Yani şuralarda, şu ortalarda. Birinci kısım bitti örneğimizin. otuz üç ilmekle başlamıştık. Tekrar sayın otuz üç ilmek olacak. Eğer bir e, eksik varsa mutlaka bir yerde yanlış yapmışsınızdır. Şimdi aynı e, şu ilk sıradan beri yaptığımız kısmı ikinci sırada kaydırarak yapacağız. Yani şurası ajorlu olacak, şurası yaprak olacak. İkinci örneğimizi de şöyle kısaca bir göstereyim ben size. Bunda tek püf noktası, şunu da söyleyeyim, her iki yaprağın arası yedi ilmek. Ajorlarımızda dört tane. bir, iki, üç, dört. Şurası da yedi ilmek. İkinci sıramıza başlarken yine baştaki ilmeği örmeden şişimize geçiriyoruz ve en baştan şöyle bir ilmeğimizi kesiyoruz. Ondan sonra örmeye devam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kaydırmayı gösteriyorum. Yoksa az önce yaptığımız işlemden aynısını yapacağız. Şu kısım var ya, bakın şu kısım. Şimdi şu kestiğimiz bölüm buradan başlayacak. Yani şu iki tane ilmeğimizi atalım. Bir ilmeğimizi örelim ve diğerinin içinden geçirelim. Ve bu şekilde örneğimizi kaydırmış olduk. Aynı işlemi burada yapıyoruz. Örnek e, kısaca bahsetmem gerekirse kesme işlemi bitirdikten sonra arkada, önde, arkada her sırada artırıyoruz. otuz üç ilmekle başladım. otuz üç ilmekle bitmesi gerekiyor. Bu püf noktanız olsun ve iki yaprağın arasındaki ilmek sayımız da yedi. Ben burada kestim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ne oldu? Tekrar kesim yerine geldim. yedi tane ördüm ve başlardan da birer tane kesiyorum. Arkayı olduğu gibi örüyoruz, hiçbir şey yapmadan. Arkayı olduğu gibi ördüm. Tekrar şimdi şurada yaptığımız işlemin ikinci sırasına geliyoruz. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Peşindeki bir ilmeği kesiyorum. Bir, iki tane örüyorum, artırıyorum. Bir örüyorum, artırıyorum. Bir, iki. Bakın tekrar kesme yerine geldik. Şimdi tekrar aynı şeyleri söylemenin bir anlamı yok. Not aldıysanız buraya yaptığımız işlemi burada yapacağız. İki ilmeğin yaprağın arası yedi ilmek, bunu söylemiştim. Artırma işlemlerinde şunu baz alın. Bak bunun kenarından artırıyoruz. Sağdan soldan.
Umarım anlatabilmişimdir. Dediğim gibi biraz karışık örnek fakat sayıları karıştırmadıktan sonra problem yok. Şu iki yaprağın arası yedi ilmek olacak ve dört tane de ajur olduktan sonra zaten örneği karıştırmıyorsunuz. Başlarda nerede nasıl kestiğinizi not alırsanız e, örnekte bir problem olmayacaktır. Yapacak olanlara kolay gelsin. İnşallah anlatabilmişimdir. Eğer anlamadığınız bir yer olduğu takdirde sorarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Şimdiden kolay gelsin.